Senin nerede? Telefonun nerede anneciğim?
En sevdiğim. Doktor tavsiyesiyle fizik tedavi amaçlı başlamıştım. Sonra 2014'te Mersin Olimpik Türkiye Bedensel Engelliler Yüzme Yarışması'na gittik. Antrenörüm de beni o yarışa götürünce ilk denememiz oydu zaten. Ben ilk gittiğim Türkiye Şampiyonundan Bedensel Engeller Türkiye Birincisi olarak döndüm Kütahya'ya. Altın madalya kazandım. Çok mutlu oldum çünkü böyle bir şeyi beklemiyordum. Ya sadece doktor tavsiyesiyle başlamıştım. Suyun üzerinde bile daha duramazken hani öğrenip de zamanla böyle yarışlara katılıp bunu başarabilmek, bu benim bu halimle bile bir şeyleri başarabildiğimi gösterdi. Özgüvenim arttı. Benim kendim gibi engelli olan arkadaşlarıma umut oldum. Yani çok büyük, çok şey kattı bana. Çok mutlu oldum. Ya gittiği yere kadar devam etmek istiyorum. Son damlasına kadar kanımı mücadele ediyorum. Olduğu kadar, olmadığı kadar.
Ben de 14 yaşından beri yüzüyorum. Ben de aynı şekilde rehabilite amaçlı başlamıştım. Sonrasında devam ettirdikçe lisanslı sporcu oldum. İlk şampiyonluğumu 2016'da Sakarya'da Türkiye ikinciliği olarak elde ettim. Spor insanın özgüvenini geliştiriyor. Hiçbir şey olmasa sorumluluk sahibi yapıyor çünkü antrenmanlara gelip gitmek bile bir düzen istiyor, bir sorumluluk istiyor. Arkadaşımın da dediği gibi engellerimizi, yani toplumun dilinde aslında engellerimizi aşabildiğimizi hissettiriyor. Ben kendimi öyle görmüyorum. Sadece farklılık. Tabii ki zorlukları var ama sadece farklılık olarak görüyorum. Biz istersek Başaramayacağımız hiçbir şey yok. Bu spor alanında da böyle, okul alanında da böyle, kariyer anlamında da böyle bence. Yeter ki isteyelim.
Yüzme sporuyla uğraşıyorum. Yaklaşık 14 yıldır bu sporun içindeyim. 3 yaşında başladım. Yani hayatımın tamamı yüzme sporuyla geçti. Son yıllarda Türkiye dereceleri yaptım. Okul sporunda 7 yarışta 7 Türkiye birinciliği elde ettim. Ve onun yanında koşu yarışlarına katıldım. Koşu yarışında 2 tane yarışta Türkiye birinciliği elde ettim. Okul yarışlarının dışında kulüp yarışlarında, milli takım seçmelerimizde Gaziantep'te düzenlenen yarışlarda Türkiye birinciliği elde ettim. Milli takım barajını bir saniyeyle kaçırdım maalesef. Ama çalışmalara devam ediyoruz, antrenmanlarla hazırlanıyoruz. Onun dışında son bir yıldır yüzme dışı koşu ve bisiklet sporuyla uğraşıyorum. Atletizmde bir hedefim var. Koşu protezi ayarlamaya çalışıyorduk uzun bir zamandır. Sayın Muharrem Kasapoğlu da bize destek oldu. Bana protezi garantiledi, protez sözü verdi. Onların destekleriyle beraber koşu protezi hazırlayacağız. Koşu proteziyle beraber atletizm yarışlarına da katılabileceğim. Yani dediğim gibi Avrupa Barajı'na bir saniye kaldı diyebiliriz. O yüzden bizim için bu şeyler yakındır diyoruz. Hedefimiz 2024 Paris. Paris Olimpiyatlarına hazırlanıyoruz. Kulüp başkanımız Hatice Yakar beni yüzmeye teşvik etti 3 yaşında. Ailemle beraber bu kararı aldılar. Onlar bu kararı almasaydı büyük ihtimalle hani bu konuşmayı yapamıyor olurduk. Bu şekilde konuşamıyor olurduk. Futbolda tüm takımlar bilinir, tüm takımların kadrosu ezbere bilinir. Ama bizim paralimpik branşlarda bir iki isim hariç diğerleri bilinmez. Bunun daha çok yaygınlaşmasını, daha çok kitleye ulaşmasını, daha çok engelli kardeşimizin spora, sanata, müziğe ve diğer derslere yoğunlaşmasını istiyoruz. Hani onlar için çalışıyoruz, onlar için yüzüyoruz, onlar için bu sporu yapıyoruz.
Annem benim bir sporla uğraşmamı istiyordu. Araştırdı, bir arkadaşı yüzmeyi önerdi. Ve biz de geldik. Öyle yapa yapa buralara kadar geldim işte. Yüzmeye başladıktan sonra yani hayatım daha yoğun geçmeye başladı. Yüzme gayet benim için çok iyi bir spor.
Arkadaşlarım, Recep abim benim için çok iyi. Bana bayağı bir yardım ediyor yüzme konusunda. Yanlış yaptığım hareketi gösteriyor. Nasıl yapacağımı gösteriyor. Doğrumu kontrol ediyor. İlgileniyor yani.
Birçok şeylerde spor faaliyetlerimiz var. Yüzme, basket, tekerlekli sandalye, dans, halter. İnşallah önümüzdeki günlerde de tekvandoya başlayacak arkadaşlarımız. Biz engelli arkadaşlarımızı amacımız topluma kazandırmak, onların önünü yolunu açmak. Tabii ki bu da bizim görevimiz. Arkadaşların da başarıya ulaştırmak. Onlar da çok büyük bir gayretle buna hazırlanıyorlar ve gayret gösteriyorlar. Diğer engelli kardeşlerimizin de bedensel engelli olan arkadaşlarımızın da derneğimize başvurup istedikleri spor dalında spor yapmalarına elimizden gelen desteği vereceğiz. Kütahya'da da 10.800'ün üzerinde engellimiz var. 1800'ün üzerindeki olan da bedensel engelli. Bu da il ve ilçe köylerimiz dahildir. Biz çok küçük yaşta başlıyoruz spora. Onları hele yüzmede 4 yaş, 2 yaş, 3 yaş o aralarda yüzmeye başladığında arkadaşlarla devam ettiriyoruz. Burada önemli olan spor daha erken başlaması. Biz de bunu çabasını gösteriyoruz.